Ben tabii Türkiye'ye de geleceğim ama bir Avrupa'ya gidelim istiyorum bir taraftan da. İşte bu dönemlerde en çok sahnelerde
<laughs> Bütün dünyayı dolaşıyoruz şu an diyorum.
Efendim? Ne yapıyoruz? Ay, orası kesildi.
Bütün dünyayı çok net bir şekilde dolaşıyoruz. Hiç eksik kalmadı. Bütün ülkelere gittim.
Şimdi Avrupa'da özellikle bu süreçte sahnelerde ya da ekranlarda en fazla gördüğümüz isimlerden bir tanesi de kuşkusuz İngiltere Başbakanı Boris Johnson. Hem rahatsızlandı, bir de geleceği de merak ediliyor, konuşuluyor. Boris Johnson'la ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çok akıllı bir adam. Zaten 60 kuşağı sahneye çıkması Boris Johnson'ın gelmesiyle belli. O bir 64'lü. Dolayısıyla enteresan bir adam. Hastalanması da birazcık kendisi ön ayak oldu diye öngörüyorum. Çünkü davranışlarından da biraz baktığınızda kendi İngiltere'yi de öyle sürü psikolojisiyle çözmeye çalıştı. Sürü bağışıklığına götürmeye çalıştı. O da bir ikizler burcu. Yani Trump gibi o da değişik bir adam. Haritasında bolca retro var. Eğer gerçekten Boris Johnson 64 yılının 19 Haziran'ında dünyaya geldiyse İngiltere'den kolay kolay gitmez. Bence İngiltere'nin bütün karışık işlerini halledecek ve İngiltere'de uzun bir süre dikkat çekecek. Evet, İngiltere'nin yarısı seviyor, yarısı sevmiyor gibi bir durum söz konusu olabilir ama bence İngiltere'nin ciddi uzun bir süre karışık işlerini çözecek yegane arkadaşımız diyorum. Çünkü ayrılığı da o sağladı biliyorsun ki Avrupa Birliği'nden.
Aynen. Kraliyet ailesiyle ilgili var mı bir öngörünüz? O da konuşuldu.
Ben önümüzdeki 50 yılın hesabını yaptığını düşünüyorum. Bir yazım var zaten. Şimdi kim oturacak o koltuğa gibi. Prensesler gerçekten prenses oyunlarını seyrederken biz siyasi oyunları kaçırıyoruz diye bir başlık atmıştım. Elizabeth Boğa Burcu ve gerçekten hani geçen senelerde yaşadığı sağlık sorunları bence medyaya yansımadı. Kesinlikle de bana göre dublör de kullanıyor. Evet, bu anlattıklarım biraz ütopik gelebilir ama biraz Elizabeth'in hayatına göre baktığınızda veya yaptıklarına göre baktıklarınızda çok da abartılı gelmiyor bence. Hani eğer Elizabeth'i çok iyi araştıranlardan izleyicilerimiz de varsa garip gelmez. Elizabeth bence taht oyunlarını kurdu. İngiltere'yi nereye taşıyacağını çok iyi biliyor. O yüzden de Elizabeth'in yaşamıyla ilgili bir yorum yapmama gerek yok ama prenslerin saraydan ayrılıp ayrılmamasına bence o karar verdi. Bir son gelen melez prenses vermedi. Burada bir yanlışlık var. Topluma böyle sunuluyor olabilir. Toplum böyle tüketiyor olabilir. Magazin böyle tüketiyor olabilir. Ama bence bu iş böyle değil.
Siz şu ana kadar atılan başlıkları, manşetleri hep böyle değiştirdiniz şu anda. Böyle başka manşetler, başka başlıklar çıktı.
Ama siyaset zaten öyle değil midir? Bakın siz yıllarınızı vermişsiniz. Sizce siyaset gerçekten köşe oyunları değil midir?
Doğru, doğru.
Bizim konuşmamız bilenlerle onların yaptıkları aslında tam anlamıyla bir değil.
Şimdi o zaman
Bunlar çok farklı yapılar ve bir kişinin hayatına mal olmuyor yaptıkları. Toplumlara mal oluyor. Uluslararası olaylara mal oluyor ve uzun yıllara mal oluyor. O yüzden de bizim düşündüğümüz gibi hareket etmediklerine veya olayları öyle yönetmediklerine ben eminim. Çünkü seçtikleri adamlar sıradan adamlar değil.
Haberde kalmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yayında kal Türkiye.